Selam coniler, R D R ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. yirmi altıncı bölümdeyiz. En son kampta bırakmıştık sanırsam, Arthur da burada. Şimdi hemen öyle bir e, giresim geldi. Girdim bakalım oyuna. E, iyileştirici ilaçlar. Bunlardan biz yararlanabiliyor muyuz acaba hocam? Yararlanamıyoruz galiba ya da dolu. Ha dur. Bir tanesini alabiliyorum. Alalım. E, nasıl olsa bizim katkılarımızla alınıyor bunlar. E, biz de aldık. Şimdi coniler haritada e, geçen bölümden hatırladığım kadarıyla sadece Micah görevi var. Bakın şuralarda görevler falan yok. Onun için bir Micah'nın yanına uğrayacağız. Bakalım ne derdi varmış bu Micah'nın bizde. Gidelim uğrayalım yanına. Ee, selam verelim.
Micah?
Blessed are the peacemakers, for they shall be called...
Hey, Molly, where's Dutch?
Well, however it goes.
Aa, Dutch nerede?
I'm not sure all that line of thought serves you and me very well.
Molly'e sorduk. Söylemedi.
Well, that's because, Cowpoke, you are a man of limited intelligence.
No doubt.
Ya sınırlı bir zekaya sahipsin falan diyor ya bir de.
Well, you and the old man and Dutch have been running around, digging us ever deeper into shit. Old Mister Pearson might have gone and lightened the load a little. Pearson! Ain't you curious?
I guess.
Gentlemen,
Ha Dutch geldi hele şükür.
Dutch! You tell him, fat man.
It's peace, Dutch. The O'Driscolls. I mean, I think there's a way.
what on earth are you talking about?
O'Driscoll'larla barış mı?
Get the words out properly, fat man.
I met a couple of the O'Driscoll boys on the road in the town.
E ne dediler?
Things were about to get ugly. But you know how I am in a fight, huh? Like a cornered tiger.
<laughs> Evet reis, ne yaptın? Öldürdün mü?
Anyway, somehow it didn't, but we got to talking, and they suggested a parlay to end things.
İşler kötüleşmede konuştun. Nasıl becerdin konuşmayı bilmiyorum.
Like gentlemen.
Barış görüşmesi mi?
Gentlemen, Colm O'Driscoll,
<sighs>
have you lost your minds?
You're always telling us, Dutch, do what has to be done, but don't fight wars ain't worth fighting.
Harbi oğlum, güvenilmez.
They want a parley? It's a trap.
Well, of course, it's probably a trap, but what do we got to lose finding out?
Bence de bir tuzak. <laughs> Büyük ihtimalle bir tuzak.
Get shot.
We ain't getting shot because you'll be protecting us.
Kaybedecek neyimiz var mı? Canımız mesela.
It's a trap, you shoot the lot of them. If it ain't a trap, that slim chance.
I don't see the point in any of this.
Harbi oğlum, hiç mantıklı değil.
It's a chance gotta take.
Niye gidiyoruz ki? Bak Micah aklına giriyor da.
I killed Colm's brother.
Colm'un kardeşini öldürdüm.
Long time ago.
Uzun zaman kan davası var arada bir kere.
Then he killed a woman I loved dear.
Sonra o da sevdiğim kadını öldürdü.
Hmm.
Kötü olmuş.
As you say, it's a long time ago, Dutch.
Oğlum tamam, uzun zaman önceydi de. Bence tuzak.
Let's go.
Aha.
You and me, with Arthur protecting us, no one else.
Vallahi kabul etti.
What about me?
Tamamdır.
This ain't the time for tigers, my friend.
Pearson sen burada kal. <laughs> Kaplan. Johnny sen kamp koru. Bir kaplan olarak.
Uh, fine.
Hadi bakalım.
Mount up then, Morgan.
Good to hear.
Yani Allah'tan sağlam adamlar, adamlarla gidiyoruz.
Yep.
Yani Micah'yı ne kadar sevmesem de iyi bir silahşör. Micah'yı takip et. Hadi gidelim.
Let's go then.
Johnny'ler.
Ha!
Üç kişi mi gidiyoruz? Neyse yaparız, hallederiz ya. Ee, nöbette kim var? Nöbet tutan Bill.
You did good, Valentine.
Valentine'le iş çıkardın.
Told you it'd be a good score.
<laughs> Güzel, iyi para kaldırmıştık. Aa şey, e, parayla bir şeyler alabilirdik bu bölüm.
You know, I've been fighting Colm for so long now, I can barely remember a time when it was different.
Öyle demiştim ama unutmuşum. Direkt göreve girdik.
And you're still fighting him now. Make no mistake of that.
Here he goes, Doubting Thomas.
Pimpirikli senin suratını asmadığın bir plan var mıydı?
Is there any plan you ain't sour on?
Well, maybe you're right. Just nervous.
Yani gerginiz.
Let's not waste any more lives needlessly.
I ain't costing lives here. I'm saving them. What did you say?
Şimdi sen mi kurtarıyorsun onları?
We had Pinkertons coming after us.
Because of Blackwater?
And Leviticus Cornwall and his private army. Then who knows when this local hillbilly thing will come to a head, hmm?
Ee,
Can we really afford to be fighting on all these fronts? And,
Johnny'ler bu dak bir dakika. Biz böyle gidiyoruz da silaha bakım yapmadık. Bakın pompalıda falan da yok. Neyse şunu alalım. Şu ikisi yeter.
and O'Driscoll.
There is wisdom in that.
I hope so, gentlemen, but like I said, I'm nervous.
Bence siz de gergin olun.
Look, you ain't even going to be the one in danger. We'll get on over there, find a nice perch for you to settle into.
Johnny tamam da vururlarsa üçümüzü vururlar.
You got that rifle, don't you?
Ha güzel, tüfek bende.
Yeah, yeah.
Sniper alırım.
And me and Dutch walk right in to the lion's den.
Tamam, ben bunları uzaktan koruyacağım.
With you to cover us, hmm?
Tamam Johnny.
Okay, just keep calm, unless I give you a reason not to.
Oh, we'll be fine. We got you.
<laughs> Eyvallah canım benim.
I will do my best.
Elimden geleni yaparım.
Oh, my dear and trusted friend, with you watching over me, I would walk into hell itself.
Oğlum bak bu adam beni gaza getiriyor.
As would I.
Helal lan. Bak bize güvenleri tam.
Careful.
Ön sorun lan şey, özür dileyecektim, önemli değil diyorum adama.
Hey, up there. Men on the ridge.
Aha tepedeler.
O'Driscoll's from the look of 'em.
I don't like having eyes on us.
Oğlum ben uzağa bir yere mi gitseydim?
We're close. You'll be the eyes soon enough.
Tamamdır. Ben bunları uzaktan dikizleyeceğim.
Uh, maybe he's right, Dutch. Maybe I Have pushed too hard. Got us into situations that could have been safer.
Yani tehlikeli bence.
I just...
Daha güvende olabilirdik.
I see all those mouths we gotta feed, and I...
Harbi bize bir şey olursa çete ayakta kalamaz.
I dream too big. Caring too much. That's my problem.
Caring too much, there's no such thing.
This is horse shit from both of you.
Harbi boş yapıyorsunuz.
It might be. Micah might be full of shit.
Micah saçmalıyor olabilir. Colm O'Driscoll saçmalıyor olabilir.
Colm O'Driscoll might be full of shit. The promise of this great nation, men created equal, liberty and justice for all.
Özgürlük ve herkes için adalet.
That might be nonsense too, but it's worth trying for. It is worth believing in.
Çünkü denemeye değer de ee, biliyorsunuz arada kan davası var.
Can't you see that, friend?
I don't know.
Try.
Sadece dene, senden tek istediğim denemen.
All I ask is you try.
Deneriz bakalım. Böyle gidiyoruz iki ama.
All right, cowpoke. You're gonna peel off up ahead. We'll be meeting down on the plain.
Tamamdır. Aşağıdaki düzlükte buluşuruz.
Find a spot just above us where you can keep an eye on things.
All right, all right.
Tamamdır. İşin sonunda ne olursa olsun.
However this shakes out, let's aim to meet back at the fork in the road afterwards.
Aynen.
We'll be there, partner.
Pe- tekrardan buluşalım. Orada olacağız inşallah. Haydi bakalım, gönderdik ikisini. Biz de yerimizi alalım. Burada bize düşen görev çok büyük. Abi bu ikisine bir şey olursa özellikle Dutch'a <laughs> biz sorumluyuz. Şöyle tamam, şuradan biraz daha ileriden. Tamamdır. Şöyle sniper'ımızı alalım. Şu ikisini alacağız. İnelim buradan. Burada da bir şey ölmüş lan. Köpek mi ne bu? <laughs> Bir şey ölmüş ama. Tamamdır, mis gibi gözüküyor burada. Ha, dürbünümüz de var. Johnny silahın şeyiyle baksaydık kes keşke. Neredeler diğerleri göremiyorum. Aha geliyorlar. Üç kişi. Güzel. Dutch tetikte. Biz de tetikteyiz. Bu kim?
Hello, Dutch.
Colm mu bu? Allah'a Colm.
Been a while.
Yüzünü gören cennetlik mi?
Sure.
Büyük buluşma.
So, uh, how's your gang doing? They still believing in you? Better world.
Tabii inanıyoruz be.
Pure world.
Temiz bir dünya kuracağız.
How's that coming along?
Just fine.
Hmm. How's that score you stole off us?
Colm'un tüyo var. Bizden yaptığım vurgun nasıldı mı?
Which one?
Hangisini sayayım? <laughs>
Oh, I like that.
Bu güzeldi.
It's like I said, this is a charismatic leader.
Karizmatik bir lider. Bir şekli var adamın.
A lot of heat on us this time.
Both of us.
Çok yakınlaşmayın.
Whole heap of trouble. They offered me a price, Dutch, to bring you in.
Seni götürmeme karşılık bana bir ücret mi?
Why didn't you take it?
Well, still might.
I am sorry about your brother.
Et bakayım sen o teklifi de anla mermi yemiyorsun. Ha, kardeşin için üzgünüm. Ortamı yumuşatın.
Yeah, well, I never liked him much.
<laughs> Onu pek sevmezdim mi?
I liked Annabelle.
Annabelle eski sevgilisi.
You always loved the ladies, Dutch van der Linde. I like that about you.
Oğlum bak, biri birine yumruk atsa şu an ortalık elli altı.
What are we doing here, Colm? Is this thing over?
Bitti mi? Kan davası. Lan! Lan! <laughs> Şöyle bizi paketlediler. E sıçtık şu an. Vallahi gülüyorlar. Tepemizdeler.
Dead, is you?
Dutch'gile ne oldu acaba? Ulan dayak yiyoruz. Kalk ayağa kalk. Ayağa kalk.
I don't know. Colm's got a sense.
Bayılmışız dayak yemekten.
Handing him over to the law. It's, I don't know. Strange times.
O'Driscoll'lardan kaçma.
They killed Seamus. Fuck the whole lot of them.
Ha şöyle. Ay tamam, geri geri kaçabiliyorum.
With this fella Colm's right, we can draw them all back.
Kaç kaç kaç. Arthur sürüklen.
True. Where'd Colm and Patrick head off to?
Ulan zar zor nefes alıyoruz. Kaçıyor mu?
Relax. I got him. I got him.
O bende, Allah vuruldum.
Oh, not yet. <laughs> No, of course not. Not yet.
Şerefsizler bırakın lan beni.
But I will.
Kafama mı sıktı oğlum, ne oldu? Aa, sudayım. Ulan. Ulan bir kurtuluyum. Çekeceğiniz var benden. At üstündeyim galiba. Gölgeden anladığım kadarıyla. Ulan ben bir şekilde yaşıyorum da Dutch'la Micah. Dutch'la Micah'ya ne oldu acaba? Onları da almışlardır canım. Beni paketledilerse. Ya da beni acaba böyle bir takas için falan mı kullanacaklar? Arthur uyan. Arthur uyan.
Finally.
Arthur uyan ha.
Weapons over there.
Silahlarımızı da aldılar. E Johnny. Ne oluyor lan? Mahzene kapatıyorlar bizi. Da kapatmışlar. Kim o? Şey mi? O Colm. O'Driscoll. Vallahi yanımıza geliyor.
Arthur Morgan.
Benim kardeşim. Buyurun.
It's good to see you.
Uh, hello, Colm.
Aa, asmışlar.
How's the wound?
Yaran ne durumda mı?
You will.
Lan dur.
Septic, ain't nice. Now, tell me, fine gun like you, why you still running around with Old Dutch could come ride with me and make real money.
Yemek mi yedirmeye çalışıyor? Anlamadım ki. Öldürmemişler de bizi.
It ain't about money, Colm.
Yok uza. Asla seninle birlikte gezmem.
No, no.
Parayla alakası yok oğlum.
Dutch's famous cards, huh?
Güven işi bunlar.
Uh, uh,
You killed a whole bunch of my boys at Six Point Cabin.
I ain't got no clue what you're talking about.
Oh, you lie, my friend.
Çok zevk aldım öldürürken oğlum.
And I thought Dutch preached truth.
Sık lan kafama.
Let me go, Colm, and end all this crap between you two. We all got real problems now.
Harbi hani barışıyordunuz?
The way I see it, they get him, they forget about me.
They ain't the forgetting sort. If I were you, I'd run as soon as I had the money.
Biliyordum abi böyle olacağını ben ya.
Oh, I know you would. Let's see, we lure an angry Dutch in to rescue you. Grab all of you and hand you in. Then disappear.
Ha Dutch'ı o zaman yakalamamışlar böyle dediğine göre bu.
You only met with him to grab me?
Of course.
Ne sanmıştın mı?
He'll be so mad.
Çok sinirlenecek.
He'll come raging on.
Aa, sırf bizi kaçırmak için yapmışlar.
And a whole lot of you.
O zaman dediğin gibi bizi pazarlık için kullanacak bu şerefsiz.
And the law will be waiting for him. Arthur.
Lan şurada bir yerde kesici, delici alet yok mu?
Arthur, I missed you.
Ya ulan Arthur. Dayan, dayan koçum. Kurtulacaksın. Şerefsiz. Ulan çok üzüldüm şu an. Yazık adama, zor nefes alıyor ya. Aa, sabah olmuş. Ay, kim bilir kaç gün geçti aradan. Vurdular ettiler bizi. Dağda taşta süründürdüler. Arthur kendine gel. Metal törpüyü uzanmak için kelepçelerini kullanarak saklanabilirsin mi? Sallan. Sağdan soldan Arthur. Sağa sallan. Sola sallan. Sağa sallan. Sağa sallan. Sola sallan. Sağa sallan. Sola sallan. Hadi Arthur. Hadi oğlum. Törpüyü al. Al. Çok güzel. Aç aç aç. Hadi oğlum. Zulümden kurtuluyoruz. Niye ısıtıyor ki onu acaba? Şöyle bir de şu tarafını ısıtayım. Yaramız falan mı var? Aa evet, açık yaramız varmış. Onu törpülemek için bu biraz acıyacak. Dayan. Dayan dayan dayan. Dayan.
Ah tamam. Mermi mi çıkardım acaba ya? Ben yarayı dağladığımı zannettim ama mermi çıkarmışım. Ha tamam, şu an dağılıyorum yarayı. Barut döktüm. Şimdi ısıtacağım. İşte bu yanabilir. Canımız yanacak burada. Hadi bakalım. Yarayı dağla. Dağla Arthur. Sola sallan mı? Sola sallan niye hala duruyor ya? Şöyle yakınlaştır. Ee, niye dağılamıyor? Allah Allah. Ha şöyle basacağım, tamam. Of.
Shut your hole. I don't want to go to Mexico.
Ya sesimizi duydu, sesimizi duydu.
I want to go home. Home.
Geliyor, geliyor.
Hold on, I'll be back in a minute. What the hell?
Öldür. Hadi Arthur koçum be. Bunca yaraya rağmen çok güzel öldürdük. Silah falan vardır bunun. Fırlatma bıçağı. Silah milah yok mu? Aga şu can barlarımıza falan bakın. Sadece üç tane fırlatma bıçağımız var.
What's he still doing down there? It's one thing torturing a man, it's another thing putting him through stories of the homeland.
Aşağıda hala ne yapıyor mu?
He better hurry it up.
Çok kalabalık dışarısı.
I don't want to be here when the law comes for that side of beef.
Ee, alanı at üstünde terk et. Tamamdır. Hala niye sağa sallan sola sallan çıktı? O bug'a girdi sanırım. Buradan çıktım. Ee, şu adam beni görür mü acaba? Ya da gizlice halledebilir miyim? Ee, gerçi sağa doğru gitti. Şöyle ben ata doğru kaçayım. Aga ya vururlarsa beni. Sarıyel mi o? Vallahi Sarıyel. Gelmiş benimle birlikte buraya. Dur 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 dur. Gözükeceğiz lan. Bakma buraya. Ya görmüyor gibi sanki ya. Şöyle geçsem. Bence görmez. Görmedi, görmedi, görmedi. Hocam, gecenin karanlığında çok güzel geçtim. Sarıyel benim. Benim oğlum. Ulan adam dibimizde. Kaç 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 kaç. Kaç. Oh be. Şu taraftan, şu taraftan. Ulan atı döndüremiyorum bile. Dayan Arthur. Hayır, o taraftan gitme. Şu taraftan, şu taraftan şöyle. Yoldan gitmeyelim. Arthur dur, öyle değil. Ulan kullanamıyorum şu an, at istediğim yere gitmiyor Johnner.
Şu taraftan. Hadi artık şöyle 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 şöyle. Atı istediğim yöne şu anda götüremiyorum. Ha tamam. Hadi. Devam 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 devam. Kaçtık. Dayan Arthur, dayan. Dayan. Dayan oğlum. Sağdan. Ulan bayılmayayım da şurada bir yerde. O kadar kaçtım.
Come on, boy. Get me home.
Hadi Sarıyel. Hadi oğlum. Hayır hayır ya. Hayır ya. Neyse Sarıyel evin yolunu biliyordu. İnşallah biliyordur. Lan bak işte atı değiştirmememiz işe yaradı. Evin yolunu bilen at vardı çünkü altımızda. İnşallah eve götürür. Hadi bakalım. Götüremedin mi Sarıyel cidden ya? Sarıyel. Hala sola sallanalım. Biraz sola sallanalım. Sarıyel yavaş yavaş beni bir yerlere götürüyor ama. Sarıyel neredeyiz oğlum? Beni geri getirmedin inşallah o kollara. Neredeyiz ya? Nereye geldik? Kampa geldik mi? Bir kampa geldik. İnşallah bizim kamptır. Vallahi bizim kamp gibi. Vallahi getirdi bizi be. İşte at gibi at abi. Sarıyel. Adamsın. Lan kampta kimse mi yok? Kaldırın bizi.
Arthur!
Aa, Merivet.
Arthur?
Aa, Karen.
Arthur.
Dutch neredesin şerefsiz Dutch?
Yeah, I told you it was a setup, Dutch.
Oh, my boy. My dear boy, what?
Ulan ölüyorduk lan.
But I got away.
Yeah, yeah, you did.
Evet kaçtım.
Miss Grimshaw, I need help!
Neredeydiniz oğlum siz?
Reverend Swanson!
Beni kurtarmaya gelmiyorsunuz.
Set the law on our... Oh, of course he was!
I'm sorry, Arthur.
It is a bit late for apologies.
Özür dilemek mi? Bu biraz geç oldu sanki.
Swanson! Mister Morgan! Mister Morgan, you're safe now.
Micah nerede?
Oh, let's get him to bed.
Götürün abi beni, doktora falan götürün beni ya.
You are safe now, Arthur.
Artık güvendeyiz de ölüyordum be.
You're safe now.
Micah nerede acaba?
Uh, that's pretty, Dutch. That's real pretty.
Cidden çok hoş.
Miss Grimshaw, will you sit with him a while?
Teyzem sen benim yanımda otur. Şan teyze.
You'll be okay, Mister Morgan.
Ya Şan diyorum, Suzan.
You're home.
Evimdeyim. Oh be. Aga bir dinlen. Uyuduk herhalde ya. Bir dinleniyoruz. Ölümlerden döndük abi. Bir de vurdular ya bizi. O da kötü etkiledi tabi. Birkaç hafta sonrası. Sanırım Micah ölmüş ya. <laughs> Baksana kampta yok.
I thought I'd be burying you, Mister Morgan.
Yok reis, ölmeye niyetli değilim.
Well, not quite yet, Reverend.
Daha çok erken.
Good.
Ay güzel, kendimize gelmişiz.
How you feeling?
Oh, about the same as you.
Neredeyse seninle aynı. <laughs>
I'm sorry to hear that.
Bunu duyduğumu üzüldüm.
Well, take care of yourself.
Eyvallah Johnny.
You too.
Saçımız falan bayağı uzamış ya. Kestirsek mi acaba abi? Baksanıza sakal falan. Sakalı biraz kestireceğim ben. Bu kadar çok uzun sakal sevmiyorum. Saç da bayağı uzamış. Hmm. Aga ölümden döndük ya. Şöyle bir e, kampta ne var ne yok. Yemek falan yok mu? Yeni kendimize geldik. Kamp. Bakalım görev olarak neler var. E, görev olarak da B görevi var şurada. Bill'in görevi. Lan Bill'in görevinde en son iyi para kazanmıştık. Şimdi de acaba kazanır mıyız bilmiyorum. Ben bir şu saçımı sakalımı sanki kamp e, yatağımın orada kesebiliyordum kendim.
This sulking, it's becoming very tiresome.
Şunlar. Tıraş ol.
Everything's tiresome to you these days.
Molly ile yine tartışıyorlar.
You've barely touched me in weeks.
What do you want from me?
<laughs> Hem de tartıştıkları seviyeye bak ya.
To be treated with some respect and affection.
Biraz saygı ve sevgi istiyormuş reis.
All them out there, they're laughing at me.
Şimdi ne varmış? Tıraş.
You think this is the way to a man's affection?
Tıraş olarak çene favori.
Moping and pestering all the damn day?
Bütün sakallar desem.
Oh, I can do a lot worse than that.
Şöyle şu an yedi uzunluğundaymış.
Is that a threat? Another great way to a man's affection.
Ya aga kavga etmeyin.
Oh, shut up.
Gladly!
Bakalım. Yok be bak mesela sıfır olmasın. Sıfır yakışmıyor. Ee, dört. Bence dört çok ideal bak. beşe geçtiği an böyle çok karmaşıklaşıyor. Şudur hocam. dörttür. Bunun uzunluğu dörttür. Şu çok fazla. Bunun uzunluğu dörttür hocam. dörde keselim.
Hello, Dutch.
Ee, çene favori. Favorimizi şöyle mi yapsak? Değişik bir şekil. Favorimizi de şöyle mi yapalım? üç. Ee, ya da hepsi birlikte olsun ya. Şunu sürünce de ayrı bir şekil oluyor ha. Şöyle bir etraftan bakamıyoruz mu? Bakamıyoruz. Sanırım saçımızı burada kendimiz kesemiyoruz. Aynen öyle, kesemiyoruz önler. Bunu da sürmeyeceğim. Tamamdır. En azından bir sakalımızı tıraş etmeyi başardık. Şöyle güzel oldu ya. Bir toparlandı. Çok fazlaydı. Ee, bir de şuradan bir karnımızı doyuralım. Bir yemek yiyelim ya. Şöyle bir yahni mahni bir şey yok mu? Yemek hazır değil deme bana. Yemek. Ha güzel yemek var. Küçük ekmek mi?
Sometimes I feel
Konserve somon. Johnny bunlar değil, ben yahni istiyordum ya yemek olarak. Çiğneme tütünü. Aa ben bunları alınca kamptaki yemek <laughs> stoğu azaldı lan. <laughs> Geri mi bıraksam? Dur bakayım şuradan bağışla desem. Ee, bağışla. Aldığım şeyleri geri bırakabilir miyim acaba? Mesela bir tane şundan bağışlayalım.
I apologize in advance for this stew.
Ee, bir tane şundan bağışla.
It needs better meat.
Tamam. Bakın et stoğu hemen yerine geldi. Yemek stoğu.
Many thanks, Mister Morgan.
Tamamdır.
Are you well, Mister Morgan?
İyi miyim?
Well, I'm alive, Miss Grimshaw.
Ee, kalbim atıyor biraz.
These girls, Mister Morgan, they're driving me to despair.
Why?
Beni mutsuzluğa mı sürüklüyor?
No gratitude and no manners.
Neden?
This younger generation, it saddens me.
Bu genç jenerasyon üzüyor beni.
The world is ruined.
Kim sana böyle kötü şeyler yaptı? Suzan teyzem. Kalbi kırılmış Suzan teyzemizin.
Can I ask you a favor, if, if it's convenient, I mean?
Ne oldu teyzem, ne oldu?
Sure.
If you're out on your adventures and you see any herbs or seasoning, would you mind grabbing them for me?
Baharatlık bitki görürseniz mi?
Season?
Baharatlık toplarım ya.
Yes.
Denk gelirsen toplarım.
Don't tell Mister Pearson.
Bay Pearson'a söylemem.
<laughs> Okay.
<laughs> Tam denk gelirsen bakarım teyzem.
<laughs> I'll see what I can do.
Teyzemizin isteğini yerine getiririz. Ee, günlük güncellendi. Ee, eşya isteği. Arada bir böyle eşya istekleri oluyor. Johnny'ler, Arthur e, çok zor bir süreçten geçti. E, bölüm bence burada sonuna gelelim. Bir dahaki bölüm nerede bu? Bill. Zaten hemen yakında Rhodes'te. Bill'in yanına bir uğrarız. E, bakalım o ne yapıyor, ne ediyor. Yani aslında bu bölüm e, Bill'e de gitmeyi düşünüyordum ama şu anda oyunda sebebini bilmediğim bir şekilde e, F P S drop var. Onu çözemedim. E, aslında gitmeyi de düşünüyordum açıkçası. Ama olmadı. E, bu bölümlük de böyle olsun. Yapacak bir şey yok. Şurada oturalım. E, seriden keyif alıyorsanız like atıp abone olmayı unutmayınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere.